Enerji biriktirmek. Lambaları söndürmek. Musluğu artık fazla indirmemek ve musluğu açık bırakmamak.
Hiçbir şeyi fazla kullanmamak. Lamba, ışık, araba, son, elektrik. Hiçbir şey fazla olmayacak, kullanmayacak. Hiçbir şey fazla. Bu kadar.
Bir, dört. Enerjini koru, dünyanı koru.
Gündüzleri lambaları açık bırakmamalıyız. Akşamları kullanmadığımız odalardaki lambaları kapalı tutmalıyız. Çeşmelerimizi elimizi yıkarken açık bırakmamalıyız.
Yani okulda, işte ve evde suyu, ışığı ve doğalgazı verimli kullanmayı. Mesela bulaşıkları yıkarken bulaşık makinesi daha mantıklı, daha az su harcıyor.
Dünyayı gelecekte daha yaşanılabilir hale getirmek için kaynaklarımızı hor kullanmadan, bilinçsizce tüketmeden ihtiyaçlarımızı gidermeliyiz. Tasarruf bu konuda bizim hedefimiz olmalı.
Merhaba, ben Yusuf Eren. Bugün enerji tasarrufu ile ilgili bildiklerimi sizlerle paylaşacağım. Enerji insanlar için çok önemli bir kaynaktır. Enerji olmasa insanlar hayatlarında çok zorlanabilirlerdi. Enerji tasarrufu ile ilgili size bazı örnekler vereceğim. Mesela boş yanan ışıkları söndürmek ve enerji tasarrufu yüksek olan beyaz eşyaları almak. Bunlar iyi bir örnektir. Siz de bunları günlük hayatınızda lütfen kullanın. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Ve biz Eltemtekiz.